Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz altı adet, el dokuma servis altlığı tanesi, yetmiş dokuz lira. Yüksek, bel yan cepli file dikişli tayt, yüz altmış lira. Çift kişilik nevresim takımı, dört yüz on lira. Bayanlar için silip günlük düz ayakkabı, iki yüz elli altı lira. Lastikli, düz çarşaf, yüz yetmiş beş lira. Çam, kare fırın tepsisi, iki yüz on lira. üç adet, kek tava seti, üç yüz yirmi lira. Dikdörtgen, dekoratif sunumluk tepsi, yüz yirmi beş lira. Altılı, beyaz porselen fincan takımı, üç yüz kırk dokuz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Altılı, meşrubat bardağı tanesi, yüz on beş lira. Karaca, on iki parça indüksiyon tabanlı, çelik çeyiz tencere seti, iki bin yedi yüz doksan dokuz lira. Emaye, yanmaz yapışmaz büyük boy pizza tepsisi, yüz seksen lira. Sakura, Pino yirmi altı parça kahvaltı seti, bin yedi yüz doksan dokuz lira. Madame, Koko dörtlü ayaklı bardak seti, yüz otuz beş lira. Döküm, granit gözleme tavası otuz altı santim boyutunda, iki yüz kırk dokuz lira. on iki parça, altı kişilik çay bardağı çay takımı seti, yüz seksen lira. Küzü, vakum kapaklı kavanoz seti, yüz doksan dokuz lira. Neva, yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, bin yüz elli lira. Karaca, çay makinesi iki yıl garantili, bin altı yüz doksan lira. Erkekler için hafif yürüyüş ayakkabı, iki yüz kırk iki lira. altı parça, lüks bayan takı seti, yüz seksen beş lira. Kadın, zarif fitilli pijama takımı, iki yüz yirmi üç lira. iki parça, gül desenli şekerlik lokumluk seti, iki yüz otuz beş lira. Beyaz, tezgah üstü bölmeli kaşıklık bıçaklık standı, yüz yirmi beş lira. Dörtlü, paslanmaz çelik vakum, kapaklı saklama kabı, üç yüz on lira. Altılı, çay ve kahve kupası, yüz yirmi dört lira. Baharat kavanoz seti, iki yüz doksan dokuz lira. Çiçek, desenli masa runleri, seksen bir lira. Büyük, kapasiteli kumaş, saklama kutusu tanesi, yüz on lira. Kapaklı, gıda saklama kabı tanesi, doksan bir lira.
Gümüş, renk metal standlı kristal, kulplu kavanoz takımı, üç yüz doksan lira. Karaca, Adalya mini boy çaydanlık takımı, beş yüz seksen dokuz lira. Karaca, Hatır Plus kahve makinesi üç yıl garantili, üç yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Kiraz, desenli nevresim takımı, dört yüz doksan lira. Mutfak seti yağlık sirkelik iki yüz on lira. yirmi dört parça, turu porselen yemek seti, bin beş yüz doksan dokuz lira. yirmi altı santim, boyutunda Ar Yıldız granit tencere, beş yüz doksan dokuz lira. Metal, ayaklı yemek masası, bin yedi yüz doksan dokuz lira. Sinbo, otomatik Türk kahve makinesi, dört fincan kapasiteli iki yıl garantili, sekiz yüz kırk dokuz lira. Granit tencere, seti yirmi santim boyutunda derin tencere yirmi dört santim, boyutu basık tencere yirmi dört santim boyutunda, tava cam kapaklı tencere, yedi yüz elli beş lira. Maria, Home Bornoz, iki yüz kırk lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Bayan fitilli tayt, yüz yirmi dört lira. İki kapaklı, dört raflı kahve köşesi mutfak rafı, bin iki yüz lira. beş adet, çocuk hayvan karikatürlü el yüz havlusu, yüz altmış üç lira. Desenli çift kişilik nevresim takımı, üç yüz on lira. üç adet, temizlik bezi tanesi, altmış üç lira. Kaşıklı, gıda saklama kavanozu, yüz otuz altı lira. altı adet, küçük cam kahve kupa, yüz yetmiş dört lira. altı kişilik, yirmi dört parça porselen yemek takımı, bin üç yüz on beş lira. altı kişilik, masa sandalye takımı, üç bin dokuz yüz elli lira. yirmi sekiz santim, boyutunda granit wok tava, iki yüz yetmiş lira. Mariva Home çift kişilik nevresim takımı iki yüz doksan dokuz lira. Bonera altı parça omlet seti yüz on lira. Korkmaz, elektro çeyiz seti, üç bin iki yüz lira. Karaca, altı kişilik kahve fincan takımı, üç yüz kırk dokuz lira. Karaca, üç parça karbon çelik kek kalıbı seti, iki yüz doksan dokuz lira. Dikdörtgen, masa sandalye örtüsü, dört yüz on beş lira. Arkilik, sekiz parça baharat seti, iki yüz doksan dokuz lira. yirmi beş santim, boyutunda tefal krep tavası, üç yüz elli lira. Dörtlü, mor banyo aksesuar seti, dört yüz lira. Üçlü kek kalıbı seti, üç yüz otuz lira. Paslanmaz, çelik erkek saati, iki yüz elli lira. Çiftçi darlığı cam kupa, seksen beş lira.
Yıldızlı, cam servis sunum tabağı, yüz elli lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Çok amaçlı kırlı çamaşır dolap, bin üç yüz yirmi lira. dört parça iki kişilik kahve fincan takımı, yüz doksan lira. Büyük, boy erzak saklama kabı, iki yüz yetmiş lira. Kaskılı üçlü çiçeklik fiyatı, yüz altmış beş lira. Kablosuz bluetoothlu kulaklık, yüz otuz beş lira. Beşli ahşap standlı, kapaklı cam kahvaltı sunum seti, üç yüz beş lira. Sarı lacivert desenli kase, yüz kırk dört lira. Kırlent kılıfı, yüz yirmi beş lira. Yumuşak peluş, halı yüz çarpı iki yüz elli santim fiyatı, yüz otuz sekiz lira. Dörtlü mermer desenli banyo seti, iki yüz otuz dokuz lira. Üçlü yuvarlak borcam tencere seti, üç yüz doksan dokuz lira. İkili porselen birlikte kapasiteli, yağdanlık fiyatı, yüz kırk lira. yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, bin iki yüz doksan lira. Bahar dalı, on sekiz parça altı kişilik yemek takımı, dokuz yüz yirmi lira. Seramik, çay şeker kavanozu, üç yüz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. on ikili, yuvarlak saklama kabı seti, yüz kırk dokuz lira. altı adet kapitoneli ve fermuarlı yastık koruyucu alez, yüz elli lira. Arnica toz torbasız elektrikli süpürge, iki bin iki yüz elli lira fiyatı. Arzum saç kurutma makinesi, iki yıl garantili, dört yüz doksan dokuz lira fiyatı. Kumtel, sekiz nokta beş litre kapasiteli iki yıl garantili Airfer, iki bin üç yüz lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça